Merhaba İngilizceyi konuşanlar. Hocam, Türkçe düşünüp çevirmeye çalışıp zihnimde İngilizce konuşmaya çalışıyorum. Dağılıyorum ya doğal olarak. Karşı tarafta bana tahammül etmeye başlıyor, çalışıyor tabii doğal olarak. E ne yapmam gerekiyor hocam? Türkçe mi düşünmeliyiz, İngilizce mi düşünmeliyiz? Türkçe düşünmeyi nasıl bir kenara bırakırım? Bunu bırakanlar nasıl bıraktı? Bu işte bir teknik var, bir metot var. Hangi metodu uyguladılar? Şimdi size bu videoda bunu anlatıyor olacağım. Ama öncesinde şunu anlatmak istiyorum. on bir yaşına kadar bir çocuğun ikinci bir dili yok. Her dil ana dili gibi. Yani merhabanın farklı bir biçimi hello. O kadar. Ama biz büyüdüğümüzde yetişkinlerde ikinci bir dil. Ha, Almanca herhalde bu kelime. Ha, bu kelime Fransızca herhalde. O zaman böyle demeliyim. O zaman şöyle demeliyim çıkıyor. Dolayısıyla ama çocuklarda böyle bir şey yok. Her kelime o kendi ana dilinin içerisinde o kelimeyi söylemenin farklı bir biçimi gibi. Bizde öyle değil. Tamam, bu bir. Bunu kenara koydum. Şimdi peki biz bu işi nasıl çözeceğiz? Bakın, e, Türkçe düşünme, İngilizce düşünme meselesinin bir yöntemi var. Ben de uyguluyorum, öğrencilerim de uyguluyor, birçok insan da uyguluyor. Blok cümleler. Blok. Şimdi blok cümleler mesela ne? Ben çok kullanırım. There's no problem derim mesela. There is no problem. Bak, bunu hiç düşünmeden zaten practice'le arkadaşlar e, bir süre sonra bilinçten bilinç dışına, yani otomatik olarak konuşabiliyorsunuz bu işi. Yani akıcı bir şekilde. Ama aksiyona geçmeniz, practice yapmanız, speaking yapmanızla alakalı. Konuştukça açılıyor, konuştukça açılıyor. Her gün yüzde bir koydukça üzerine siz her geçen gün daha da ileriye gidiyorsunuz. Daha da iyi oluyorsunuz. Dolayısıyla bazı blok cümleler vardır ama o konuşmayı başlatır. O konuşmayı ilerletir. Konu bu, tamam. There is no problem çok kullanırım. If you have çok kullanırım. Sizde varsa mesela if you have, if you have, if I have çok kullanırım mesela. If I have, when I say çok kullanırım. Hemen söylerim mesela bunu. Neden? Otomatik artık. When I say, when I say. Şimdi adınızı sorduğumda hemen Hamza, hemen Giray diyebiliyorsunuz. Niye hemen adınızı sorduğumda söyleyebiliyorsunuz? Otomatik çünkü. Hiç o konuda düşünce payım var mı? Yok, değil mi? İşte düşünce payını engelleyen blok cümlelerde var kullandığımız. Kullandıkça da bütün cümleler sizin için artık ne hale gelecek? Blok cümle. Yani bütün cümleler sizin cümleniz haline gelecek. Kullandıkça, speaking yaptıkça, practice yaptıkça hocam akıcılaşamıyorum kısmını ne yapacaksınız? Bir kenara bırakmış olacaksınız. Akıcılaşmanızın yolu ne? O konuda konuşuyor olmak. O konuda speaking yapıyor olmak. Kendi kelimeleriniz ve işte bu bahsettiğim blok cümleler gibi. Mesela şeyi kullanırım, something like that kullanırım. Onun gibi şeyler. And et cetera kullanırım vesaire. Kullanırım. I mean kullanırım. I'm gonna put it that way. Let me put it that way. Bırak şunu şöyle anlatayım. Kullanırım. Kullandığım için de düşünüyor muyum? Hayır, kullanıyorum zaten.
Bunlarla cümle başlatabiliyorum. Bunlarla cümle başlatabiliyorum. Bu cümle başlatıcılar benim için otomatikleştiği için geri kalan kısmını kendim hallediyorum gibi düşünün. Tamam? Yani doğal olarak siz akıcılaştıkça, practice yaptıkça zaten bu cümleler siz, siz kanıksamaya başlayacaksınız. Tamam? Otomatik olarak konuşmaya başlayacaksınız. Türkçe düşünmeyi nasıl bırakırım? Bir, practice'le. İki, blok cümleleriniz iyiyse, kendi lügatınızı bulmuşsanız, dil farkındalığına erişmişseniz, for example çok kullanırım mesela. Örneğin eğer bunu biliyorsanız sizde olan kelimeyi başlatıcılarınız hazır demektir. Hele bir de geçiş cümleleri. Diğer videolarda anlattım. İşte o let me put it that way, I'm gonna put it that way, işte the thing is that I wanna say gibi geçiş cümleleriniz de varsa, bir de giriş cümleleriniz varsa, actually, recently, for example gibi giriş cümleleriniz varsa, e bu arada konuşulan şeyler zaten gündelik şeyler olmuş olacak. Tamam? Siz bu konuda daha da rahatlayacaksınız. Bu problemi çözdüğünüz için daha da rahatlayıp akıcılaşmanız kolaylaşacak. İşte aynen böyle. Herkesin mutlaka var. Biliyorum var. Onu bulmadınız sadece. Keşfetmediniz, keşfedeceksiniz. Konuştukça ben gün içerisinde hangi cümleleri en çok kullanıyorum? Neler konuşuyorum? Hangi kelimeleri kullanıyorum? Hangi kelimeler bende ustalık seviyesinde? Buna baktıkça, dil farkındalığı oluştukça, bir e, atıyorum yanınızdaki birinin kelimelerini çevirmeye başladıkça, artık İngilizce hayatınıza girdiğinde, toplantılarda söz almaya başladığınızda, mecburiyet durumlarında ne olacak? O speaking gelişecek yavaş yavaş. Her gün yüzde bir. Mesele burada ilk adımı atmaktır. Sıfırı bir yapmaktır ve yüzde bir her gün üzerine koya koya gelişmektir. Sürekli iyileştirmeyle. Ee, teşekkür ediyorum e, bu videoyu izlemiş olduğunuz için. Umarım bu videolar sizin için faydalı oluyordur. Faydalı olur. Ee, izleyin, notunuzu alın, practice'inizi yapın ve kendi dil farkındalığınıza ulaşın. Türkçe düşünmekmiş, İngilizce düşünmekmiş, bir şeylere artık bir engel, bir tanım, bir isim bulmaktan bir vazgeçelim. Ve bu öyküye bir an önce başlayalım. Sıfırı bir yapalım ve arkadaşlar bu işte ilerlemeye bakalım. En kısa yol, en basit yol, en yalın yol, en yalın, en yalını hangisiyse onu bulmaya çalışalım. Tamam. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için tekrardan. Görüşmek üzere.